Selamlar arkadaşlar. Luna Classic'teki son dakika gelişmelerin, U S T Classic Do Kwon hamlelerinin yanı sıra genel kriptoda da birkaç önemli gelişme var. Bunların detaylarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Video geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz. Abonelikleriniz, destekleriniz bizler için önemli. Olarak bakış yaptığımızda arkadaşlar U S T Classic kısmında Binance tarafında yapılan adımlar var. U S T Classic arzı artık tekrardan basılmayacak ve sekiz milyonluk bir U S T Classic yakımının planlanması yakın zamanda gündemde. Buna yönelik gelişmelerin doğrudan Luna Classic fiyatlarına etkisi bekleniyor ve A B D S E C tarafından Do Kwon'a yönelik gelişmeler de zaten son bir hafta süredir içerisindeki son haberler içerisinde yer alıyor. Pozitiflik gelmesi takdirinde biz de için rahat bir şekilde üç sıfır birleri görme ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum. Baktığımız zaman Terra Classic Vita tarafından önemli bir tweet atılmış ve burada da bir duyuru hazırlan-, hazırlanıyormuş gibi geliyor diyerekten bir önemli beklentinin yüksek olduğu bir tweet atılmış ki gördüğünüz üzere Twitter'da gündeminde de Luna Classic dört yüz otuz beş bin tweet ile, e, gündemde. Aynı şekilde Bitcoin fiyatlarına baktığımızda da Bitcoin'in de gündemde olduğunu görebiliyoruz. Beklentiler bu şekilde Luna Classic ve U S T Classic gündeminde yükselirken gördüğünüz üzere bu grafik bizlerle paylaşılmış ve bu grafik ile bizlere paylaşılan olay da arkadaşlar şöyle yakınlaştırarak sizlere aktarmak isterim. Ve baktığımız zaman bu kısımda belirli bir pik noktası var ve birinci adım olarak üç, dört sıfır altı, altmış sekiz, yetmiş noktaları kritik olduğu söyleniyor ve bu pik noktasını kırdığı takdirde de ikinci adım olarak da üç sıfır bir bantlarına rahat bir şekilde ulaşma beklentisi bulunduğunu bizlere sunulmuş durumda. Tabii ki Luna Classic arzının yakılması, U S T Classic arzının basılmaması gibi adımlar bizlerin karşısına yavaş yavaş pozitif bir şekilde çıkacak arkadaşlar ki baktığımız zaman lunc neden tutuyorum lunc diyerekten bazı tweetler atılıyor ve Luna Classic'in yüzde doksan dokuz şekilde yakılmaya çalışıldığını, Binance'ten gerek U S T Classic gerek de Luna Classic yönündeki yakımlara destek geldiğini, U S T Classic repeg oluyor diyerekten de bu çalışmanın ve Luna Classic tutmanın önemini burada bizlerle paylaşılmış durumda. Binance tarafından ciddi ara oranda önemli olması ve destek olması da bizler için ciddi anlamda önemli olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Binance desteğiyle birlikte iki kritik nokta var bizlerin karşısına çıkabilecek. Dediğimiz gibi dört sıfır sekiz dört sıfır yedi bin bandı ve üç sıfır bir bandı. Biz uzun süredir bu grafikleri sizlere paylaşıyoruz arkadaşlar. Ve bu grafik sürecinde ilk adım olarak burayı, ikinci adım olarak da burayı aşmamız tabii ki bizler için kritik olacak. Birinci adım ve ikinci adım başlığı altında burada çalışmalar devam ederse bizleri bekleyen pozitiflik ilerleyen zamanlarda gelecek.
Genel kriptoya baktığımızda da bugün tabii ki önemli on altı sıfır sıfırda A M B Başkanı konuştu. Piyasada pek bir hareketlilik olmasa da ufak bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Yarın yine önemli izinler, açıklamalar gelecek. yirmi otuzda Fed Bowman konuşmaları bizler için önemli olacakken yine e, yarın çarşamba günü yirmi yedi Eylül çarşambada on iki sıfır sıfırda S E C Başkanı Temsilciler Meclisi'nde konuşması, Fed Powell'ın yirmi sekiz Eylül'de konuşması, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve yine ilerleyen günlerdeki önemli açıklamalar genel kripto rol verirken yine önemli bir haber Bitcoin E T F tarafında karşımıza çıkılmış durumda. MicroStrategy'nin Bitcoin başına ortalama yirmi yedi bin fiyatta yüz kırk yedi nokta üç milyon dolar karşılığında ek beş bin dört yüz Bitcoin aldığını ve yirmi dört sıfır iki bin yirmi üç MicroStrategy ile, ile birlikte yüz elli sekiz bin iki yüz kırk beş Bitcoin hold, Bitcoin başına ortalama olarak da yirmi dört bin fiyatla, e, önemli bir alım gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Burada Bitcoin E T F gibi adımların da yapılması bu süreçteki gelecek hamleleri bizlere daha belirleyici bir şekilde rol alacağını söyleyebiliriz. Bunların da sıkı bir şekilde takipçisiyiz. Ki bugün de baktığımızda son iki dört saatlik mumun pozitif yönlü bizleri etkilediğini söyleyebiliriz. Her videoda değindiğimiz gibi A B D, F E D ve S E C tarafından gelecek veriler de bizler için kritik olacak. Bu yüzden sıkı bir şekilde takip etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bu verilerin önemini bu şekilde sizlere aktarabilirim. Yine son dakika gelişmeleri için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.